Merhaba arkadaşlar. Yine bir canlı yayınla beraberiz. Önceki programımızda fiziğin doğası ve madde özellikleri, karışımların öz kütlesi konusuna birazcık başladık. 31 tane soru çözdük. En son bu çıkmış soruyla programımızı bitirmiştik. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve bugün 50 soruya tamamlayacağız arkadaşlar. Programımız bu şekilde. O zaman kaldığımız yerden devam ediyorum. 32. soru. Küre şeklindeki kap K seviyesine kadar öz kütlesi D olan sıvı ile. Şimdi o zaman öncelikle şöyle yapayım. Renkli yazmam lazım bunu. Teşekkür ederim. Öz kütlesi D olan K seviyesinde, yani şurası D olacakmış. Şöyle. Ondan sonra L seviyesine kadar öz kütlesi 2D olan sıvı. Yani şurası öz kütlesi 2D olan sıvı. Geri kalan da şurası oluyor. Burası da 3D olan sıvı. Şimdi karışımın öz kütlesi arkadaşlar, bunun matematik hesabı normalde müfredatta yok. Fakat biz şunu söyleyebiliriz. Karışımın öz kütlesi karışan sıvıların hacimleriyle doğru orantılı. Yani hacimce hangisinden fazla eklenirse karışımın öz kütlesi ona yakın olur. Hacimler eşit olduğu zaman haliyle karışımın öz kütlesi de ikisinin tam ortası olur. Yani şu şekilde iki tane kabım var. İkisi de farklı sıvılar var. Bunun öz kütlesi D, bunun öz kütlesi 3D mesela. Bunların hacmi eşit olursa bunların karışımı şu şekilde. Karışımın öz kütlesi arkadaşlar D artı 3D bölü 2, yani 2D olur. Yani ikisinin aritmetik ortası olur hacimler eşitse. O zaman sorumuza dönecek olursam 3D ile D'nin hacimleri eşit. Hacimler eşit ise o zaman karışımın öz kütlesi ikisinin tam ortası. 3D ile D'nin ortası ne yapar? 2D yapar. Zaten şu mavi kısım da 2D ile dolu. Haliyle bütün kap 2D'lik öz kütleli sıvı ile dolmuş olur. Cevabımız D seçeneği olur arkadaşlar. Aynı sıcaklıkta öz kütleleri D1 1,2 gram bölü santimetre küp ve 2,2 gram bölü santimetre küp olan iki sıvıdan oluşan homojen karışımın öz kütlesi hangisi olabilir? Karışımın öz kütlesi arkadaşlar küçük olanından büyük, büyük olanından küçüktür. Yani mesela D1 ile D2 öz kütleli sıvıları karıştırsak, diyelim ki D1 küçüktür D2 olsun.
O zaman ne olur biliyor musunuz? Karışımın öz kütlesi ikisinin arasında bir değer alır. Dolayısıyla buradaki sayıları yerine yazacak olursam karışımın öz kütlesi 1,2 ile 2,2 arasında değer alır. 1,2'ye de eşit olmaz. 2,2'ye de eşit olmaz arkadaşlar. Yani mesela ayran yaparken suyla yoğurdu karıştırıyorsun. Ayran ne yoğurttur ne sudur. İkisinin arasında bir şeydir. Aynen böyle karışımlar da ikisinin arasında bir değer alır. O zaman 1 olmaz, 1,2 olmaz, 2,2, 2,4 de olmaz. Bu aralıkta değer nerede? C şıkkında. Cevabım C oluyor. Türdeş karışabilen aynı sıcaklıktaki KLMN sıvılarının kütle ve hacim grafikleri, hacim değerleri daha doğrusu aşağı şekildeki gibidir. Buna göre hangi iki sıvıdan eşit hacimde alınarak oluşturulacak bir karışımın öz kütlesi en büyük olur? Yani öz kütlesi en büyük olan sıvıları soruyor bize. Burada yani özet olarak sorunun bize demek istediği şey bu. Şimdi K'nın öz kütlesi nedir? Bunları yazıyorum. K'nın öz kütlesi M bölü 2V. L'nin öz kütlesi 2M bölü V. M'nin öz kütlesi 3M bölü 2V. N'nin öz kütlesi M bölü 3V. Buradan değer olarak bu garip sayılardan ne anladık? Öz kütlesi en büyük olan kimdir? L'dir. L'nin öz kütlesi en büyük. Ondan sonra 1,5 M geliyor. Ondan sonra bakayım K geliyor, M bölü 2. Ondan sonra da N geliyor. O zaman hangi ikisini karıştırırsak karışımın öz kütlesi en büyük olur? Tabii ki L ile M olur. Cevabımız Bursa olur arkadaşlar. KLMN sıvılarına ait. Evet. Şöyle yapalım. Kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre L sıvısı K ve M'nin karışımından oluşturulmuştur. Bu grafik sorularında şöyle yapıyorum arkadaşlar. Şimdi burası M, burası V. Diyelim ki iki tane sıvıyı şöyle karıştırıyoruz. K sıvısı ve L sıvısını karıştırıyoruz. Karışımın öz kütle grafiği nasıl olur? Bu iki öz kütle grafiği arasında olur arkadaşlar. Nasıl yani? Şöyle, şöyle, şöyle. Bunların hepsi K ve L'nin karışımı olabilir. Ama L'nin dışında olabilir mi? Şu arkadaş olabilir mi? Olamaz. Bu arkadaş olabilir mi? Olamaz. Tamam mı? Demek ki KL'nin karışım grafiği de ikisi arasında bir değermiş. O zaman L sıvısı KM'nin karışımından oluşmuştur. L, K ve M'nin arasında mı arkadaşım? Evet, arasında. O zaman bu olur.
M sıvısı K ve N'nin karışımından oluşmuştur. M, K ve N arasında mı? Hemen şöyle bakayım. Bakın. K ve N arasında mı M? Evet. O zaman bu da olur. N sıvısı LM'nin karışımı LM'nin dışındadır. Bakın N dışarıda kaldı. O zaman N buradaki sıvıların hiçbirinin karışımı olabilemez. Mümkün değil. Onun için cevabım 1 ve 2'dir. 36. soru der ki X, Y sıvıları ve bunlardan oluşturulan türdeş karışımın kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre karışımdaki X ve Y sıvılarının hacimleri oranı kaçtır? Şimdi bu zor soruyu çözmeden önce bir çayımızı içelim. Evet. Şimdi çay olmasaydı hayat nasıl olurdu ya? Çok ilginç arkadaşlar. Bence bunu bir düşünün yani. Buna göre karışımdaki X, Y sıvıların hacimleri oranı. Şimdi hacimlerin oranını bulmak için ben hacim ekseninden yukarıya bir çizgi çekiyorum. Nasıl? İşte böyle. Şöyle. Tam düz yapamadım ama işte böyle. İşte bu çizginin X'i kestiği yer X'in hacmi, Y'yi kestiği yer Y'nin hacmi ve karışımın grafiğini kestiği yerde karışım, denge noktası. Bundan sonra tork alıyorsun arkadaşım. Yani Vx çarpı 1, 2, burası 2 birim eşit olmalı Vy çarpı 1 birim. Tamam. Buradan X, Y sıvıların hacimleri oranı nedir? Vx bölü Vy 1 bölü 2'dir. Burada hem 1 bölü 2 var hem de 2 var arkadaşlar. Yani siz ona takmayın. O çok önemli değil. Önemli olan şuradaki şu çizgiyi çizebilmek. Torku alabilmek yani. Mesele burada. Eyvallah Haktanım. Bu akşam yine yalnız bırakmadın beni. Evet. Başka bir soru. Gümüş uluslararası bir ayar ölçüsüne sahiptir. Tabloda K, L, M maddelerin içerdiği gümüş ve bakır oranları verilmiştir. Arkadaşlar size şöyle ufak bir magazin bilgisi vereyim. Gümüşün ayarı genellikle gümüş yüzüklerde falan üzerinde yazar. 825, 925 değerleri yazar. Bu şu demektir. 925 yazıyorsa senin gümüşünün saflığı %92,5 demektir. Yani içerisine başka malzemeler katılır. Genellikle bakır. Altına da öyle. Mesela altın bilezikler içerisine bakır katarlar biraz sertleşsin diye. Çünkü normal altın, saf altın böyle yumuşaktır. Çabuk işlenir. Kolaylıkla işlenir. Kolaylıkla yamulur. O yüzden hani biz takıların tabii böyle kolaylıkla şeklinin bozulmasını istemeyiz. Yani güzel işlemelerin görünmesini isteriz. Onun için bileziklere içerisine birazcık böyle takılara bakır katarlar ki hani bu sertleşsin diye. Peki sorumuza dönecek olursam.
Bu oranlar ayarlanırken öz kütleden yararlanıldığına göre M saf gümüştür. Bakın M'nin içerisinde bakır yok. %100. O zaman M saf gümüş. KL gümüşleri alaşımdır. Zaten bakın bir kısmı bakır bir kısmı gümüştür. Alaşımdır. K öz kütlesi en küçük olan gümüştür. Şimdi gümüşün öz kütlesi bakırdan büyük. Demek ki bakır kattığımda gümüşün öz kütlesini küçültüyormuş. O zaman çok bakır demek öz kütle çok azalıyor demek. O yüzden bu ifade doğrudur. Cevabım E seçeneğidir. Aşağıdaki çizelgede aynı maddeden yapılmış aynı kesit alanına sahip cisimlerin taban ve kesit alanları yok. Aynısı aynı değil yani. Olmadı. Ben kafamdan herhalde yazdım gittim soruyu yani. Aşağıdaki çizelgede aynı maddeden yapılmış düzgün kesit alanlı KLM cisimlerinin taban ve kesit alanı hacimleri veriliyor. Neyse sizin okumanız var zaten. Şimdi diyor ki bana dayanıklılıklarını yaz kardeşim. Ha, burası benim işim. Dayanıklılığı yazalım. Şimdi dayanıklılık neydi arkadaşlar? Dayanıklılık kesit alanı bölü hacim idi. Şimdi buradan kesit alanları ve hacimleri verilmiş. O zaman bunların oranlarını yazalım. K'nin dayanıklılığı 2 bölü 10, 2A bölü 10V. L'nin dayanıklılığı 5A bölü 2V. M'nin dayanıklılığı 3A bölü 6V. O zaman bu DK'ye, bu DL'ye, bu da DM'ye eşit. Buradan değer olarak en büyüğü hangisi olur? DL olur. Ondan sonra DM, ondan sonra da DK olur. O zaman K küçük, M küçük, L neredesin? Bursa'dasın. Cevabım B olur. Evet. Aynı maddeden yapılan X, Y, Z katılarının kendi ağırlığına karşı dayanıklılıkları. Şimdi arkadaşlar burada şöyle ufak bir ekstradan bir not söyleyeyim size. Şimdi dayanıklılıkta önceden cisimlerin üzerine başka cisim konulursa işte ne kadar yük çeker, dayanıklı ne olur falan gibi sorular soruluyordu. Artık bunlar sorulmuyor. Müfredatta yok. Bunları lütfen hani bu tür soruları çözerek vakit kaybetmeyin. Sadece kendi ağırlığına karşı dayanıklılık söz konusudur. Yani konulara çalışırken önceden bir ÖSYM'nin kazanımlarını bir bakarsanız hani nerelere çalışıp nerelere ihmal edeceğinizi az çok görürsünüz. Şimdi geldim bu soruya. Aynı maddeden yapılmış dayanıklılık eşittir alan bölü hacim. Tam olarak eşit değildir. Aslında orantılıdır. Bunu böyle yazmamız lazım. Şimdi her birinin Taban alanları verilmiş. 2A bölü hacim. Hacim nedir hacim? Taban alanı çarpı yüksekliktir. 2A çarpı H'tır. O zaman bunlar sadeleşti mi? Sadeleşti. Geriye kim kaldı? 1 bölü yükseklik kaldı. O zaman arkadaşlar yüksekliği fazla olanın dayanıklılığı daha azdır. O zaman en dayanıklı olan burada X'tir. Ondan sonra Y'dir. Ondan sonra da Z'dir. X büyük, Y büyük, Z cevabımız A seçeneği olur arkadaşlar. Ama illa diğerlerinin değerini de yazalım derseniz Y'nin dayanıklılığı 1 bölü 2H. Bu arkadaş 1 bölü H, bu arkadaş 1 bölü 3H olur. Evet, devam ediyorum. Aynı maddeden yapılan X, Y, Z katıları şekildeki gibi yere konuluyor. Cisimlerin kendi ağırlığına karşı dayanıklılıkları arasındaki ilişki nasıldır? Şöyledir. Küre için arkadaşlar şöyle bir küre düşünürsek. Bunun kesit alanı nedir? Bunun kesit alanı yarıçapı R ise pi r karedir arkadaşlar. O zaman X'in dayanıklılığı nedir diye sorulursa X'in dayanıklılığı kesit alanı yani pi r kare. O çok kötü yazdım. Şöyle sileyim, tekrar yazayım. Pi r kare bölü hacim neydi? 4 bölü 3 pi r küp. Buradan şöyle pi'ler sadeleşir. Şunlar şunlar sadeleşir. O zaman bu da ne yapar? 3 bölü 4R yapar. İnşallah işlem hatası yapmadıysam böyledir. Peki Y'nin dayanıklılığı bu artık küre değil normal şekil. Az önceki soruda da yapmıştık. 1 bölü yükseklik demiştik. 1 bölü 2R. Z'nin dayanıklılığı da 1 bölü R kadardır. Yükseklik çünkü bakın R kadar. O zaman dayanıklılığı en büyük olan kimdir? Z'dir. DZ. Ondan sonra DX. Ondan sonra da DY olmalı. Yani Z büyük, X büyük, Y neredesin? B şıkkındasın. Evet. Devam. 41 kere maşallah yani bayağı bir gidermişiz artık. Küp şeklindeki içi dolu türdeş cismin yoğunluğu sabit olacak şekilde boyut uzunlukları iki katına çıkarılıyor. Şimdi arkadaşlar o zaman bir tane küp çizeyim buraya. Şu şekilde bir küpümüz var. Evet, kenarları dolduralım. Bir kenarı A kadar olsun. Boyut uzunlukları iki katına çıkarsa o zaman bu arkadaş eni boyu yüksekliği iki katına çıktı. Buralar A, buralar A idi. Ne oldu? 2A, 2A, 2A oldu. Hangisi yanlıştır? Kütlesi 8 katına çıkar. Bunun hacmi A küp. Büyüğünün hacmi 2A çarpı 2A çarpı 2A ne oldu? 8A küp oldu. Bunu da yazalım şimdi nereden geliyor demeyin. Şöyle.
Kütlesi, hacmi 8 kat, dolayısıyla kütlesi de 8 kat. M 8M. O zaman bu doğru. Kesit alanı 4 katına çıkar. Bakın alan A kare. Buradaki alan nedir? 2A çarpı 2A 4A kare. 4 katına çıktı. Dayanıklılığı 2 katına çıkar. Oo, dur bakalım. Orada dur. Arkadaşlar bir düzgün şekilli cismin bütün boyutları 2 katına çıkarsa dayanıklılığı yarıya düşer. Neydi dayanıklılık? Kesit alanı bölü hacimdi. Kesit alanımız ne kadar? A kare bölü A küp idi. Buradan 1 bölü A çıkıyordu. Sonradan dayanıklılığımız ne oldu? 1 bölü 2A oldu. Ne oldu? Yarıya düştü. Dolayısıyla bu yanlıştır. Yüzey alanı artar tabii ki, boyutlar büyüdü. Hacmi 8 katına çıkar. Zaten bunu söylemiştik. Evet. Geldik bu adezyon kohezyon işlerine arkadaşlar. Bir yüzey üzerine eşit hacimde sıvılar damlatılıyor. Sıvıların yüzey üzerindeki denge durumları şekildeki gibi olduğuna göre sıvıların yüzey gerilimleri büyükten küçüğe sıralaması nasıl olur? Arkadaşlar yüzey gerilimi sıvıların dağılmasını, teknik ifadeyle yüzeyi ıslatmasını engeller. Dolayısıyla en az dağılan arkadaş burada, yani hacimler eşit ya, en az dağılan arkadaşın yüzey gerilimi en büyüktür. O yüzden mesela cıvayı cam yüzeye koyduğunuzda dağılmaz. Yüzey gerilimi büyüktür. Ama aynı miktar, aynı hacimde suyu bırakın, o yüzeye dağılır. Çünkü onun kohezyonu, yüzey gerilimi daha düşüktür. O zaman yüzey gerilimi en büyük olan kimdir? M'dir. Ondan sonra daha az dağılan L ve en azı da kim oluyor? K oluyor. O zaman büyükten küçüğe sıralama M, L, K, melek D şıkkındaki gibi oluyor. Adezyon ve kohezyon kuvvetleri ile ilgili. Arkadaşlar adezyon neydi? Hemen şöyle kısa bir özet. Adezyon eşittir yapışma. Farklı tür moleküller arasındaki çekim kuvveti. Kohezyon neydi? Kohezyon da tutma. Yani aynı cins moleküllerin birbirini tutması. İşte su moleküllerinin birbirini tutması. Bu kohezyondur. Kohezyonda sıvı anlaşılır. Sıvı moleküllerdir. Adezyonda arkadaşlar, yani diğer maddeler arasında kohezyon var da, yani genel olarak biz kohezyon deyince sıvılar anlarız. Adezyonda katı sıvı arasındaki çekim anlaşılır ama her türlü katı katı yapışması da adezyon sayılabilir yani. Peki bu bilgiler ışığında adezyonun kohezyondan büyük olduğu bir sıvı yüzeyi ıslatır. Evet, ıslatır. Kohezyon büyük olursa dağılmaz. Top gibi kalır değil mi? Az önce şöyle söylemiştik. Top gibi kalıyor yani. Su moleküllerinin küre şeklinde alması kohezyon kuvvetinin sonucudur. Evet. Kohezyon çekme, adezyon itmedir. Oo. Tam bir yani yıkım oldu bu bizim için. Tabii ki yanlış. Cevabımız D şıkkı olur.
Soru 44 arkadaşlar. KLM cam boruları sıvı dolu kaba bırakıldıklarında sıvı düzeyleri şekildeki gibi oluyor. Bu neydi? Biz buna ne diyorduk arkadaşlar? Kılcallık diyorduk. Kılcallık işte bulaşık süngerinin suyu çekmesi, efendim bitkilerde suyun yukarılara taşınması, küp şekeri, ıslanan küp şekerin işte suyu yukarılara doğru taşıması, çıkarması. Bunlar kılcallıktı arkadaşlar. Kılcallık adezyonda boru yarıçapıyla ilişkilidir. Boru yarıçapı büyük olursa kılcallık etkisi az olur. Yani adı üstüne bak, kılcallık diyorsun. Ne kadar ince boru olursa sıvı yükselmesi o kadar fazla olur. O yüzden en fazla K'de yükselmiş ya, o zaman K'nin yarıçapı en küçüktür. O zaman RK küçüktür. Ondan sonra RM o da küçüktür RL olur. <clears throat> Yani demek ki arkadaşlar boru kalın olursa yükselme miktarı az oluyor. Kesit alanıyla ters orantılı. Evet. K küçük M küçük L neredesin? B şıkkındasın. Soru 45. Düşey kesiti şekildeki gibi olan kaplara aynı sıcaklıkta X ve sıvılar konulup kaplara birer tane de kılcal boru daldırılıyor. Sıvıların denge durumları şekildeki gibi olduğuna göre. Arkadaşlar birincisinde bakıyorsun ne olmuş? Sıvı yükselmiş. Sıvı yükseldiği zaman yukarı çıktığı zaman burada adezyon var. Sıvı aşağı indiği zaman burada da kohezyon var. Tamam mı? K borusunda kohezyon kuvveti adezyon kuvvetinden daha etkilidir. Hayır. Adezyon daha etkilidir. L borusunda kohezyon kuvveti adezyon kuvvetinden daha etkilidir. Evet, bunu yazmışız zaten. Kılcal borunun kesit alanı azaltılırsa bunu söylemiştik. H sıvı yüksekliği artar. K de artar arkadaşlar. L'de de azalır. O zaman bu doğrudur. Cevabım 2 ve 3. Mesela sen şimdi şöyle bir sıvı düşün. Cıva olsun. Bunun içerisine iki tane cam boru daldırdım. Bir tanesi şöyle kalınlığı fazla, bir tanesininki az. Şimdi buradaki adezyon, kohezyon, yükselme, kılcallıkları karşılaştırırsak ne olur? Şöyle olur. Şimdi şöyle, şöyle. Şimdi mesela burası S, burası 2S olsun. Burada mesela bu arkadaşım şuradan H kadar aşağı inse, H kadar aşağı inse, burada daha ince boruda daha fazla iner. Dolayısıyla mesela burası 2H olur mesela. Tam olarak yani denklem böyle değil ama bir fikir versin diye ben böyle yazdım arkadaşlar. Peki devam ediyorum. KLM sıvılarının bütün halde yüzeyde yapışarak Düşmeden durabildikleri maksimum hacimleri MLK'dır. Buna göre sıvılar ile yüzey arasındaki adezyon kuvvetleri arasındaki ilişki. Arkadaşlar bakın burada daha büyük bir damla ve aşağıya düşmüyor. Düşmemesinin sebebi ne? Yüzeyle arasındaki adezyon kuvveti. O zaman buradan daha büyük bir damla var. M'nin hacmi daha büyük. O zaman buradaki adezyon daha büyük. O zaman M büyük L'den, L de büyük K'den. Cevabımız B seçeneği olur arkadaşlar. Evet, bir oyun hamurunun tamamı kullanılarak yüzey alanı en küçük olan bir şekil elde edilmek isteniyor. Buna göre aşağıdaki geometrik şekillerden hangisi yapılmıştır? Yüzey alanı aynı hacimde en küçük yüzey alanına sahip cisim buradan açıklıyorum arkadaşlar, küredir. Küre hacmine göre yüzey alanı en küçük cisimdir. Dolayısıyla kürenin olağanüstü bir dayanıklılık durumu var. Mesela yumurta tam küre değil ama küreye yakındır. O yüzden mesela yumurtanın dayanıklılığı çok fazladır. Yani bir rivayete göre işte yumurtanın kutuplarından, alt üst uçlarından işte üzerine bir fil dursa kırılmaz derler. Bilmiyorum yani ne derece doğru. Ama kesinlikle geometrisinden dolayı yumurtanın çok sağlam olduğuna göre, boyutuna göre çok sağlam olduğunu söyleyebiliriz. Evet. 48. soru. Bir boya fırçası suya daldırılınca fırçanın kılları dağınık durur. Sudan çıkarılan fırçanın kıllarının birbirine yapıştığı görülür. Buna göre yargılardan hangisi doğru? Arkadaşlar bu fırçanın kıllarının birbirine yapışması fırçanın üzerindeki su moleküllerinin birbirini tutması, birbirine yapışmak istemesinden dolayıdır. Dolayısıyla su molekülleri birbirine çektiği için bu arada fırçanın kılları da suyla beraber birbirlerine yapışırlar. Dolayısıyla bu olayda etkili olan kohezyondur, yüzey gerilimidir. Yüzey gerilimi dediğimiz şey arkadaşlar kohezyon etkisinden kaynaklanır. Kohezyon. Yani yüzey gerilimini nedir diye sorarsak kohezyonla ilgili bildiğimiz her şey yüzey gerilimini etkiler. Mesela arkadaşlar yüzey gerilimi deyince yüzey gerilimini etkileyen faktörler işte mesela suya tuz atılırsa ne olur? Yüzey gerilimi artar. Suya şeker atılırsa ne olur? Yüzey gerilimi değişmez. Yani yüzey gerilimi, kohezyon arkadaşlar her maddeden maddeye farklılık gösterebilir. O yüzden bir genelleştirme yapmıyoruz. Kohezyon demiştik zaten. Bunu söyledik. Şurası doğru. Kılcallık etkisi bu durumu meydana getirir. Hayır. Kılcallık etkisi olması için değil mi? Orada bir boru olması lazım. Yani yarıçapı çok küçük bir boru olması lazım. Onun için cevabımız 1 ve 2 olacaktır.
Ve 49 plazmalara geldik arkadaşlar. Auroralar biliyorsunuz daha çok böyle kutup bölgelerinde görülen müthiş böyle bir görsel şölen yani. İzlemek, görmek lazım. En azından yani Google'dan görsellerden bakın yani. Auroralar müthiş şeyler. Güneşten gelen yüklü parçacıkların atmosferdeki oksijen ve azot atomlarına çarparak ışıma yapması sonucu oluşur. Auroralar bu şekilde oluşur arkadaşlar. Soğuk plazmadır. Dünya üzerinde yalnız kutup bölgelerinde görülür. Auroralar genellikle arkadaşlar kutup bölgelerinde görülür. O yüzden kuzey ülkelerine hatta bu konuda böyle seyahatler bile düzenleniyor. Hani gidelim, görelim, yerinde görelim, hem kamp yapalım falan. Bu iş için yapılmış özel oteller bile var yani, müthiş manzaralı. Bir izlemenizi, görmenizi tavsiye ederim. Ve son sorumuz arkadaşlar. Ben de çok heyecanlıyım. Son soruya gelmenin bahtiyarlığını, mutluluğunu yaşıyorum. Diyor ki eşit sayıda pozitif ve negatif yüklere sahiptir. Kimin özelliği bunlar? Plazmanın özelliğidir diyor. Plazma arkadaşlar özelliği eşit sayıda pozitif ve negatif yüke sahip olmasıdır. Doğru. Toplam yük sıfırdır ama artı ve eksiler birbiri içerisinde çorba halde durur. Maddenin dört halinden biridir. Yüksek ve düşük sıcaklıklarda oluşabilir. Düşük sıcaklıklarda oluşacak plazmalar arkadaşlar mesela neon lambası. Neon lambası. Ondan sonra değişik değişik düşük mesela bazı gaz plazmaları var. İşte aurora var değil mi? Az önce onu çözmüştük. Aurora. Nokta nokta nokta. Bunlar soğuk olanlar. Soğuk. Bir de sıcak plazma var. Sıcak plazma mum alevi. Mum alevi. Başka? Yıldızlar. Peki LED lamba bir plazma mıdır arkadaşlar? Yani bu çok karışıyor. Hani lambada ışık yayıyor ya, işte insanlar bu da plazma falan gibi düşünüyor. Işık plazma değildir arkadaşlar. Plazmanın yüklerden oluşması lazım. Onun için ışık LED lambası plazma değil. LED plazma değil sayın arkadaşlar. Plazma değil. Yani ışık plazma değildir. Elektrik ve ısıyı çok iyi iletirler yüklü oldukları için. Elektriksel olarak nötr olmalarına rağmen elektrik ve manyetik alandan etkilenirler. Evet, elektrik ve manyetik alandan etkilenirler arkadaşlar. Dolayısıyla bütün özellikler plazma özelliğini anlatıyor hepsi bize. Şimdi bununla ilgili sıcak plazma ile ilgili mesela arkadaşlar tokamak diye bir şey var. Böyle yüklü cisimlerin hızlandırılarak böyle ısıtılması yoluyla müthiş sıcaklıklara ulaşılabiliyor. Böyle 1960'lardan beri bu yönde çalışmalar var. Mesela Çin şu an Eğer yanlış bilmiyorsam kendi tokamağında yaklaşık olarak 40 milyon derecelik bir sıcaklığa ulaşmış durumda. Yani havada asılı duran 40 milyon derece sıcaklığında bir plazma. Bundan hani elektrik enerjisi ya da işte başka türde enerjiler kullanmak için araştırmalar sürüyor. Yani bir araştırın derim ben size arkadaşlar. Ve böylelikle fiziğin doğası ve öz kütle, karışımların öz kütlesi, adezyon, kohezyon, kılcallık, plazma ilgili konumuzu bitirmiş olduk. Bundan sonra basınç konusuyla devam edeceğiz. Sonra kaldırma kuvveti, sonra ısı ve sıcaklık diyerek TYT'nin bir kısmını tekrar bitirmiş olacağız arkadaşlar. Bu yoğun artık tempo diyelim. Yani sizin biz çalışmıyoruz ama siz ders çalışıyorsunuz. Sizin için tatil yok. Sadece eğitime ara verildi. Soru çözmeye, çalışmaya devam arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar, başarılar.